Aziz vatandaşlarım, devlet ve hükümet iki vatandaşın birbirine saldırmasını seyreden bir üçüncü vatandaş gibi hareket edemez. Saldırının daha başlangıcını gördüğü anda onu mutlaka önlemek devletin görevidir. Devlet bir ihtilal beyannamesi, bir isyan beyannamesi basılırken veya basılmış bitmiş de dağıtılması, dağıtılmayı beklerken oturup seyirci kalamaz. Eğer böyle yaparsa sizler böyle bir suç, suça karşı seyirci kalan devleti affeder misiniz? Ama affetmezsiniz, affetmezsiniz ama geçmişte bunlar yapıldı ve seyirci kalındı.